Ahmet Turan Oflazoğlu bin dokuz yüz otuz iki Adana'da doğdu. Orta öğrenimini tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngiliz Filolojisi ve Felsefe bölümünü bitirdi. Sonra Amerika'ya gitti. Washington Üniversitesi'nde oyun yazarlığı ve tiyatro üzerine eğitim aldı. Yurda döndükten sonra tiyatro eserleri yazdı. Çeşitli dillerde çeviriler yaptı. Edebi kişiliği Ahmet Turan Oflazoğlu önde gelen tiyatro yazarlarındandır. Çok sayıda ve başarılı tiyatro eserleri yazmıştır. Eserlerinde Deli İbrahim, dördüncü Murat, Fatih, Kösem, Kösem Sultan, Cem Sultan gibi Osmanlı tarihinin önemli isimlerini, onların mücadelelerini anlatmıştır. Eserlerinde başarısız devlet adamlarını, insanlığa zarar veren kişileri şiddetle eleştirmiştir. Deli İbrahim adlı trajedisiyle Türk Dil Kurumu oyun ödülünü kazanmıştır. Oyunlarının yanında şiir ve senaryoları da vardır. Ayrıca Kafka, Nietzsche, Rilke gibi önemli yazarlardan yaptığı başarılı tercümeleri de vardır. Eserleri şiir, Sevgi Hakan'ın Fethi, oyun, Kezban, Allah'ın Dediği Olur, Deli İbrahim, dördüncü Murat, Fatih, üçüncü Selim, Cem Sultan, Genç Osman, Elif Ana, Kösem Sultan, Gardiyan, Sokrates Savunuyor. Tercüme, Rilke'den seçme şiirler, Duino Ağıtları, Shakespeare, Molière, senaryo, Topkapı, Mütarekeden Büyük Taarruza.